Herkese merhaba. Kurtlar Vadisi Pusu kendi gününde, kendi saatinde ve artık bildiğiniz üzere kendi internet kanalı yazete nokta com'da. Yazete nokta com'a üye olan abonelerimiz Kurtlar Vadisi'ni kesintisiz ve reklam aralıksız izliyor. Bu abonelerimiz aynı zamanda sete konuk oyuncu olma şansını yakalıyorlar ve heyecanlarını bizimle paylaşıyorlar. Bakalım bu hafta ki talihlimiz kim olacak? bir, iki, altı, bir. bin iki yüz altmış bir. bin iki yüz altmış bir numaralı talihlimiz Eren Demir. Eren, tebrikler. Bu hafta seni heyecanla bekliyoruz. Kurtlar Vadisi Pusu'da bu hafta sen de olacaksın. Görüşmek üzere.